Ziraat Türkiye Kupası D grubunda yer alan Kocaelispor geçtiğimiz salı günü evinde oynadığı Ziraat Türkiye Kupası D grubu ikinci maçında Sivasspor'a iki sıfır mağlup olmuştu. Sivasspor Kocaelispor'u iki sıfır mağlup ettiği maçın altmış beşinci dakikasında Alaaddin Okumuş'un yerine kırmızı kart cezasından dolayı idari tedbirli olan Murat Paluli oyuna alınmış ve maçın kalan dakikalarında Murat Paluli görev yapmıştı. Türkiye Futbol Federasyonu Hukuk Müşavirliği yaşanan bu olay üzerine Sivasspor'u ve idari tedbirli olmasına rağmen maçın altmış beşinci dakikasında oyuna giren Murat Paluli'yi Profesyonel Disiplin Kurulu'na sevk ettiğini açıklamıştı. Bugün toplanan Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Net Global Sivasspor'un üç sıfır mağlup sayılmasına karar verdi. Türkiye Futbol Federasyonu'nun konuyla ilgili açıklaması şöyle. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun sıfır yedi sıfır iki iki bin yirmi beş tarihi ve otuz sekiz sayılı olağanüstü toplantısında almış olduğu kararlar aşağıda belirtilmiştir. Net Global Sivasspor Kulübü'nün sıfır dört sıfır iki iki bin yirmi beş tarihinde oynanan Kocaelispor Net Global Sivasspor Ziraat Türkiye Kupası grup aşaması müsabakasında idari tedbirli futbolcunun müsabakada oynamasından dolayı futbol müsabaka talimatının yirmi iki bölü F ve yirmi üç bölü dört maddeleri uyarınca üç sıfır hükmen mağlup sayılmasına, aynı müsabakada Net Global Sivasspor Kulübü sporcusu Murat Paluli hakkında idari tedbirli olmasına rağmen müsabakada oynaması suretiyle tedbire uymama eylemi nedeniyle kurulumuza sevk yapılmış ise de isnat olunan disiplin ihlalinin unsurlarının oluşmadığından ceza tayinine yer olmadığına oy çokluğuyla aynı müsabakada Net Global Sivasspor Kulübü görevlisi Taylan Okan İşçi'nin idari tedbire uymaması eylemine iştiraki nedeniyle F D T'nin elli bölü bir C maddesi uyarınca dört resmi müsabakada soyunma odasına ve yedek kulübesine giriş yasağı ve yüz kırk sekiz bin beş yüz T L para cezası ile cezalandırılmasına karar verilmiştir. Alınan bu karar doğrultusunda Kocaelispor gruptaki ilk üç puanını almış oldu.